Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Hayır sen kime çektin ben anlamadım ki. Ananla babana çekmediğin kesin.
Sağ ol anneanne. Ama bence annem çok güzel.
Ya maşallahı var. Asmış o güzelim suratını oturuyor bak. Bana bak. Var mı konuştuğun biri? Ha? Söyle bakayım. Bu güzellikle seni rahat bırakmazlar.
Yok.
Kız doğruyu söyle.
Yok dedi ya kız.
Anan olacak bu haset engel oldu değil mi? Hep böyleydi. Kimse mutlu olsun istemez. Kenafir gözlü derlerdi memlekette buna.
Al. Say istersen aklın kalmasın.
Hiç havaya girme. Ben olmasam zor evlenirdin sen. Hayatın kurtuldu be sayemde. Yoksa evde bizim gibi aç açına oturuyordun şimdi.
Uzatma.
Safiyeciğim, anneannesinin bir tanesi. Hadi sen biraz çık. Ananla konuşacaklarım var benim. Bak beni iyi dinle. Kardeşinin hiç tadı yok. Malum çocukları olmuyor.
Ya kim derdi ki Meryem'in biricik oğlu kısır çıkacak.
Kusur karısında. Boşa diyorum kıyamıyor. Diyeceğim o ki Neriman daha bebek. Onu kardeşine versen. Hem sen kötürüm kaldın, bakamazsın ki çocuğa. Kocanın zaten umuru bile değil.
Bilmiyorum. Düşüneyim bir.
Olmaz. Yapamazsınız. Anne, ben bakarım ona. Lütfen vermeyin onu.
Kız sus sen! Karışma büyüklerin işine.
Kardeşim o benim. Anladın mı kardeşim? Alamazsınız onu benden.